Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? En çok kullanılan iki bin tane fiile bakıyorduk. Burada şey rengini değiştirelim. Şimdi geldik. Burada kaçıncı dersimiz? Dördüncü dersimizdeyiz. on tane on tane gidiyorduk. Bu şekilde inşallah elimden geldiğince çekerek bu videoları bitirmeye çalışacağım. Burada başlıyoruz. Birinci fiilimiz tekeffele yetekeffelu. Burada da bizim zaten bildiğimiz kefil de buradan geliyor. Kefil olmak. Birinci anlamı zaten kefil olmak. İkinci anlamı söz vermek. Üçüncü anlamı yüklenmek. Dördüncü anlamı da üstlenmek demek. Tekeffele yetekeffelu. Diğer şeyimiz en çok kullanılan fiillerden bir tanesi yemek yemek anlamında bu. Yemek yemek genel anlamı. Yine birincisi yiyip tüketmek, ikincisi küpünü doldurmak, üçüncüsü çiğneyip yutmak. En çok kullanılan anlam şu zaten yemek yemek. Yine kanunsuz harcamada kullanmak, zenginleşmek, yontmak, kimsa, kimyasal yolla da aşındırma, bu coğrafyada kimyasal aşındırmaya da giren şekilde ekele yekulu kullanılıyor. Fiilimiz de burada ne? Ekele yekulu. Diğer birimiz sav, diğer fiilimiz savvara yusavviru. Normalde burada resim çekmek demek ve fotokopi çekmek demek. Fotokopi çekmek demek. İki tane genel anlam var. Şimdi fotoğraf çekmek birinci anlamı. Yani resim çekmek. İkinci anlamı yine aynı şekilde resmetmek. Yine burada fotokopi olarak bir kopyasını çekmek demek. Bir de olayı tasvir et dediğimiz zaman canlı olarak da anlatmak demek. Diğer bir fiilimiz ahraca yuhricu. İhraç var bizde. Yurt dışına gönderme anlamında. Birincisi kovmak, ihraç edildi. Mesela meclisten ihraç edildi dediği zaman kovuldu demek. İkincisi çıkartmak, çıkarıldı demek. Dışlamak, dışlandı demek. Ülkede işten atma anlamında burada minne kullanıldığı zaman işten atma anlamı da var. Ahraçtu minel beyt mesela evden attım dediğim zaman. Diğer fiilimiz en çok kullanılan fiillerden bir tanesi mâte yemutu, ölmek demek. Burada en çok anlamı, en çok gelen anlam ölmek. Rüzgar için kullanılırsa yatışmak, göçmek anlamı var ve sona ermek demek. Bir şeyin, bir devrin sona ermesi demek. Vecede yecidu, Burada da uğraşıp amacına kavuşmak, bulmak, elde etmek anlam var. Vücut da zaten burada gelmiş. Vücut olarak geçmiş. Ne burada? Var olmak, bulunmak anlamı var. Vecede, yecidu, uğraşıp amacına kavuşmak, bulmak, elde etmek. Diğer fiilimiz tetebba'a yetetebba'u. Tetebbu' diye, diyebilirsiniz buna. Peşi sıra gitmek, yani burada tabi olmak Türkçe'de kullanılmış. Burada tabi olmak anlamında buradan geçmiş. Peşi sıra gitmek, kovalamak demek, izlemek, takip etmek, tabi olmak anlamı var. Emre altına girmek anlamı var. Şimdi diğer fiilimiz farada yefridu. Bu dini şeylerde çok geçiyor. Farz kelimesi buradan geliyor. Bu fiilden geliyor. Farada yefridu belirlemek, belirli olan anlamında farz, tayin edilmiş olan anlamda farz, emretmek diğer bir anlamı, buyurmak, buyurulan demek, li ile kullanılırsa ayırmak, tahsis etmek, onun için yani bir şeye özel olarak yapılmış demek. Ala ile kullanılırsa farada ala demek, dayatmak, yüklemek. Fardun alel muslimin dediği zaman Müslümanların üzerine yüklenmiş, bu oruçta geçiyor. Es-samu fardun alel muslimin dediğim zaman burada oruç Müslümanlara yüklenmiş diyoruz. Dakkaka yedakkaku burada burada ufalamak demek birinci anlamı, ezmek demek ikinci anlamı, dövmek demek üçüncü anlamı, toz haline getirmek dördüncü anlamı. Burada ta, tetkik mesela tetkik, tetkik burada e, dikkat de buradan geliyor. Dikkat bize geçmiş, dikkatli ve titiz olmak demek fiile kullanıldığı zaman, eğer fiile kullanıldığı zaman hani dakkaka fi diye geçersem dikkatli titiz olmak demek. Belaka yebluğu mesela ulaşma anlamı var. Burada bir dakika ne belaka yebluğu ulaşmak en çok kullanılan anlam. Ulaşmak birinci anlamı, yetişmek ikinci anlamı, varmak, haber ulaşmak, yetişkin olmak yani rüştüne ermek, buluğ dediğimiz şey bu fiilden geliyor. Bitkin, yorgun tut, düşmek demek, minle kullandığı zaman etkilemek, sarsmak demek. Fiile de kullandığım zaman yüksek dereceler elde etmek demek. Bu fiil belaka yebluğu. Bu şekilde de on tane fiilimiz bitti. İnşallah gelecek videolarda bunları anlatmaya devam edeceğim. Allah kolay.